Kapı Camii'nin muhterem cemaati, hoca bahşişi falan zannetmeyin. Kur'an'dan ayet okuyorum size. Allah kelamı. Öyle bir yolda müsabaka ediniz ki, öyle bir yolda koşuşunuz ki, öyle bir yolda birbirinizi geçmek için azmedin ki, o yolun sonunda bir mümine semalarla arzın genişliği kadar cennet verilecektir. Duyuyor musun Müslüman kardeşim? Duyuyor musun? Allah'ın bir mümin kuluna vereceği cennetin eni boyu semavat-ı arzı birbirine eklediğiniz zaman ne kadar genişlik meydana geliyorsa o kadar genişlik. Muhterem Müslümanlar, ben bu mevzu açıldı mı mutalam esnasında gördüğüm şu latifeyi mutlaka tekrarlarım. Cennette müminler, cennetlerinde Müslümanlar ebedi kalacaklar. Halidine fiha ebeda. Yüz yıl, hayır. Bin sene, hayır. Milyon asır, hayır. Halidine fiha ebeda. Ebedi orada kalacaklar. Ebedi kaldıkları halde cennette kendilerine hizmet eden huri ve gılmanların hepsiyle tanışmış olmayacaklarmış. Abo. Ebedil abad cennette kalacaksınız da daha henüz hizmet edenler içerisinde tanımadığınız huriler, gılmanlarınız olacakmış. Bir. İkincisi, ebedil abad kalacaklar da Allah'ın vardığı cennetlerde görmediği yerler ve bağlar ve bahçeler olacakmış. Daha göremediği, ulaşamadığı. Allah'ın eltaf ve kudreti sonsuzdur, sonsuz. Şu ecram-ı semaviyeye bakın, şu kainata bakın. Milyarlar senedir trafiğinde hiç karışma var mı? Düzende hiç bozulma var mı? Her şey onun emriyle mest ve mütehayyir ebediyetlere doğru akıp gidiyor. Ve Mevla ve Mevla zor günlerde, muhterem Müslümanlar, asıl ve asıl zor günlerde Allah'ı, şeriatı, İslam'ı, Hazreti Muhammed'in nurunu seçip bu yolda ben de varım diyerek gerçek mümin olarak müstakim bir mümin olanlara hudutsuz nimetlerini bahşedecek. Bu zannetmeyin efendiler Tahir Hoca'nın bahşişi filan değil. Kimseye ben vallahi ihsan filan dağıtmıyorum. Allah'ın Kur'an'da vaadi bu. Allah'ın Kur'an'da vaadi bu. Mevla yüce yaratıcı böyle istiyor.
Rabbim bizi zatına giden doğru yolda daim kıl diye dua ediyoruz. Muhterem Müslümanlar, Firdevs cenneti dedik. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti. Evet, güzel amel işleyenler için dedik. Halidîne fîhâ lâ yebûne anhâ hivela. İlave diyor Cenab-ı Hak. Halidîne fîhâ lâ yebûne anhâ hivela. Daim ve ebedi orada kalacaklar. Artık oradan çıkmayı da arzu etmeyecekler. Allahu Zülcelal de onlara buradan bir başka yere gidin demeyecek. Ebedi olarak o nimetler, o cennetler, o saadetlerde kalacak. Hatta isterseniz buraya şunu da ilave edeyim. Cenab-ı Hak kullarım benden bir istediğiniz var mı diye buyuracak. Ben evvelce de size duyurdum bu hadis-i şerifi Ramuzul Ahadis'te. İnne ehlel cenneti le yahtacune ilel ulemai fil cenneh kema yahtacune ileyhim fid dünya. İslam peygamberi ehli cennet dünyada alimlere muhtaç oldukları gibi cennette de ilme muhtaç olacaklar, alimlere muhtaç olacaklar diyor Peygamber Efendimiz. Niye mi? Bütün ehli cennet cennete yerleşmiş. Bütün ehli cehennem ateşteki yerini almış. Rabbim sen muhafaza buyur ya. Isınmış, ısınmış bir lambayı tutamıyoruz. Isınmış bir lamba camına dokunamıyoruz. Çatır patır eden bir ateşin kıvılcımından bile nasıl kaçıyoruz değil mi? Eteşim, eteğimiz alev alır diye. Ya yazın sıcağında gölge arıyoruz. Hararetli günlerde soğuk suya talibiz değil mi muhterem müminler? Acaba Allah'ın cehennem ve ateşine nasıl sabredilecek? Düşünüyor musunuz muhterem Müslümanlar? Ya. Ve ebedi. Küllema nadıcet culuduhum beddelnahum culuden gayraha liyezûkul azab. Vücut yanıyor, eriyor, akıyor. Tekrar vücut tekrar teke, tekevvün ediyor, gene yanıyor tekrar. Yani ebedil abad böyle. Sonu yok bu işin. Ehli cennet cennette, ehli cehennem cehennemde. Evet, Cenab-ı Hak ehli cennet, kullarım benden bir istediğiniz var mı? Ehli cennet birbirinin yüzüne bakıyorlar. Yahu Rabbimizden daha ne isteyelim? Her şeyi on katlayarak, yüz katlayarak, yedi yüz katlayarak, yedi yüz bin katlayarak, yedi yüz milyon katlayarak ve hesapsız katlayarak ecir ve sevabımızı lütfetti. Kur'an ayetleri bunlar. Evet muhterem Müslümanlar.
E, Rabbimizden daha ne isteyelim? Biz dünyadayken müşkil işimizi gider alimlerden sorardık, mürşitlerden sorardık. Gidelim alimlerden soralım diyorlar. Cennette ehli ilmi arıyorlar ve soruyorlar. Rabbimiz bizden isteyin diyor. Bir isteğiniz var mı diyor. Ey hocalarımız, alimlerimiz, ne isteyelim Cenab-ı Hak'tan? Peygamber Efendimiz sor, buyuruyorlar ki ilim adamları soruyorlar. Senin halin neydi? Senin sıfatın neydi? Biri diyor ben şehittim, o bir diyor ben gaziydim, o bir diyor ben falandım, o bir diyor servetimi Allah yolunda harcadım. Onlara sen şunu iste, sen şunu iste, sen şunu iste, hepsi bir şeyler istiyorlar. Muhterem Müslümanlar, Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretlerine arz ediyorlar. Mevla bütün bunları verip lütfetti zaten. Buyuruyorlar ki bunların hepsinin üzerinde size bir nimetim var. Sizden razı oldum, bir daha ebedi gazap etmeyeceğim artık. Ve rızvanun minallahi ekber zâlike huvel fevzul azim. Ve rızvanun minallahi ekber zâlike huvel fevzul azim. Muhterem Müslümanlar, Cenab-ı Hakk'ın rızvanı ekberi, en büyük, en yüce rızası, bu da tecelli ettikten sonra Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretleri bütün bunların da üzerinde bir nimetim var. Buyurun cennetül müşahedeye buyuracaklar. Cennetül müşahede. Cemali rü'yet cenneti. Ya. Fahri kainatın, fahri kainatın Miraç gecesinde perdesiz ve hicapsız gördüğü cemalullah'ı görmenin vakti ve anı ve saati gelmiştir. Cenab-ı Hak kullarını cennetül müşahedeye davet ediyor. Sekiz cennet, tekrar ediyorum latif olarak, sekiz cennetin üzerinde cennetül müşahede ve orada her mümine ayrılmış bir serir, bir koltuk var her mümine. Müminler pır pır uçuşarak, muhterem Müslümanlar, oradaki ceset buradaki gibi böyle kaba olmayacak, kesif olmayacak. Meleklerin cesedi gibi olacak. Ruh maal ceset olacağız ama cennete ruh maal ceset gireceğiz ama Şarani diyor ki oradaki ceset buradaki gibi leş ve cife olan ceset cinsinden değil. Nur üstüne nur. Üstadım, Üstadım, Şeyhim Mahmud Sami Ramazanoğlu Hazretlerinden Medine-i Münevvere'de bir sohbetle dinlemiştim bu manayı, bu sohbeti. Üstadımın mübarek dilinden dinlemiştim. Öyle diyordu. Müminler cennetil müşahedeye uçuşarak gelecekler. Herkes elinde bilet ve numaraya falan ihtiyaç yok. Gönüllerine takılmış radarla makamlarına göre koltuklara nereye konmuşsa hiç sürtüşmeden Kendi makamına gelen oturacak, gelen oturacak, gelen oturacak. Muhterem müminler, sohbeti bugün bununla bitireceğim artık. Ben size arşın gölgesindeki yedi zattan da bugün bahsetmek için hazırlandım geldim ama saatler böyle. Evet, saatler bitiyor muhterem Müslümanlar. Evet. Herkes koltuğuna oturuyor muhterem müminler. Evvela Cenab-ı Hak buyuruyor ki, ey mümin kullarım, size güzel ses dinletmek istiyorum, arzu eder misiniz? Hani şimdi falan yerde şölen var, falan yerde toplantı var, falan yerde saz var, falan yerde caz var, falan falan diye. Efendim sanatkarlar Kars'a kadar gidiyorlar, Iğdır'da, Muş'ta, Keşan'da gösteriler yapıyorlar, memleketin evladının gönlünü almak için filan bir şeyler yapıyorlar ya, sesler, cazlar, sazlar dinletiyorlar. Cenab-ı Hak, la teşbih ve la temsil. Ya aşk eri Mevlana'mız öyle diyor. Nefsi tü ta mesti nuklestü nebit dan ki ruhet huşeyi kalbi nedit. Mesnevi muhterem Müslümanlar. Aşk eri öyle diyor. Nefsin içkinin ve şarabın mesti ve sarhoşu oldukça ruhun gayb salkımını göremeyecektir diyor. Ya ruhun gayb salkımını, yani cennet nimetini göremeyecektir diyor. Öyle olunca muhterem Müslümanlar, aziz gençler, dünyada nefsinizi frenleyiniz, kendinizi çeke, kendinizi çeke tutunuz, Allah Resulü'nün yolunda yürüyünüz. Niçin yapmıyorsun evladım denildiğinde, ben Rabbimin cennetlerini ve nimetlerini, rıza ve saadetini vereceği bütün büyük mükafatı bekliyorum. Herkesine pırıl pırıl ve tertemiz bir hayatın peşinde olunuz. Evet, dünyada yalellilere, dünyada zil zurna havalarına, dünyada saatlerce uğrayan kadın, kadınlar ekranına bakmayan gençler. Hacı amca, ayağını dengel hacı amca, hoca amca, müfti amca, vaaz amca, imam efendi, ayağını dengel. Görüyor, biliyor, duyuyor, şah damarından sana daha yakın neyle meşgul olduğun zabıt varakalarına en küçüğü, en büyüğü resmediliyor şekil ve görüntüleriyle beraber. Mahşerde Cenab-ı Hak itiraz bırakmayacak. Görüntüleriyle beraber. Bak kulum şu yaptıklarına diyecek ona göre. Çare yok mu hocam be? Çare iyi kul olmak. Evet, çare iyi kul olmak.
Ya Rabbine yönelmek, şeriatine sarılmak, Kur'an'ının ışığında olmak, Hazreti Muhammed'in sünnet çizgisinden ayrılmamak, asil ecdadın Osmanlı dedeyin neşesiyle yaşamak ve sonunda eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh diyerek güle güle ebedi aleme intikal edip Rabbine kavuşmak. Muhterem müminler, artık bugün cennetten bahsediyorum size, veda dersim dedim. Yani ağız tadıyla ayrılalım diye böyle yapıyorum. Cenab-ı Hak cennette, cennetül müşahedede kullarına, ey kullarım size güzel sesler dinleteceğim. Buyur ya Rabbi. Cennette en güzel sesli huriler ve gılmanların korosu. Hani bazen televizyonda görüyorsunuz ya muhterem Müslümanlar, güzel giyinmiş, ay yüzlü insanlar. Evet, ben manevi yönünü söyleyeyim onun, ilahiler söylüyor. Yani onun önüne oturduğunuz zaman evliya ve murselinin sıfatlarından bahseden kasideler, neşideler, evliyanın ilahileri orada dinleniyor. Böyle bir koro. Yüzlerine baktığınız zaman bin defa daha bakasınız gelir. Öyle güzellikler sahneye çıkıyorlar, okuyorlar. Herkes mest. Herkes. Cennetül müşahede diyorum. Herkes mest. Sonra muhterem Müslümanlar, Cenab-ı Hak buyuruyor ki size bundan daha güzel bir ses dinleteceğim. İster misiniz ey kullarım? İsteriz ya Rabbi. Ya Davud, kullarıma çık zebur oku. Cenab-ı Davud Aleyhisselam çıkıyor, zebur okuyor muhterem müminler. Sahneye tabiri caizse eğer öyle diyorum. Ehli cennetin önünde yüksek bir yere çıkıyor, zebur okuyor. Cenab-ı Davud Aleyhisselam'a Cenab-ı Hak öyle bir musiki, öyle bir ses, öyle bir savt, öyle bir ahenk lütfetmiş ki muhterem müminler sahraya çıkarlar. Bütün insanlar oraya toplanır. Vahşi hayvanat bu sesin ahengini duymak için kenara gelir. Kuşlar semada uçarak bu sese kendilerini kaptırırlar. Bir Şarani Tenbihül Muteri'nden naklediyor. Bir seferinde Süleyman Aleyhisselam kürsüsünün dibinde kalkıyor, babasının kolundan tutuyor. Baba diyor yeter artık, yoksa önündekilerin tamamı ruhunu kaybedecek, sağ adam kalkmayacak diyor. Saymışlar bir seferinde yirmi dört bin, bir seferinde otuz altı bin kişi ruhunu kay- kaybetmiş. Yani mest olarak alemi cemale uçmuş. Okunan zeburun, sesin güzelliği, Rabbani neşeden dolayı uçan gidiyor, uçan gidiyor. Evet, on binlerce insan. Davud Aleyhisselam okuyor, Cenab-ı Hak buyuruyor ki, ey kullarım size bundan daha güzel bir ses dinletmek istiyorum.
İstiyor musunuz? İstiyoruz ya Rabbi. Ya Muhammed, çık Sure-i Muhammed'i oku. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri, evet, Hazreti Adem'den kendi gününe, kendi gününden sabahı haşra kadar müminlerin topluluğuna karşı Sure-i Muhammed'i Muhammedi sesiyle okuyor. Gönüller daha çok mest, ruhlar daha çok açılıyor. Muhterem Müslümanlar, zevk üstüne zevk. Sadakallahul azim diyor Peygamber Efendimiz, yerine çekiliyor, seririne oturuyor. Cenab-ı Hak buyuruyor ki ey kullarım, size daha güzel bir ses dinletmek istiyorum. İster misiniz? Arkasından ne geleceği belli değil mi muhterem müminler? Peygamber-i Zişan Efendimiz'den sonra daha güzel, daha güzel, daha güzel, kıyamet sabahına kadar daha güzel bir ses İstiyoruz ya Rabbi. Evet, istiyoruz ya Rabbi. Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretleri mekandan münezzeh olarak Suretül En'am veya Suretül Rahman, ikisinden biri. Suretül En'am veya Suretül Rahman, iki sureden birini bizzat okuyor. Bizzat. Ya Rabbi. Muhterem Müslümanlar, o ses kulakla dinlenmiyor artık. O ses kulakla dinlenmiyor artık. O ses vücudun bütün atomlarıyla dinleniyor. Hani bugünkü tekniğe göre, bugünkü tıbba göre, bugünkü kimyaya göre, evet, vücutta milyarlar atom, hüceyrat, en küçük hücrelerimiz, atomdan sonra nötron, nötrondan sonra proton, protondan sonra elektron falan deniliyor ya muhterem Müslümanlar. Vücut da atomlardan müteşekkildir. Onu vücudumuzun, sizin anlayacağınız, benim anlayacağım şekilde söyleyeyim, vücudumuzun, varlığımızın zerreleriyle dinleyeceğiz. Mekandan münezzeh olarak Allahu Zülcelal'in Sure-i Rahman'ı okumasını dinleyeceğiz. Kullarım, kullarım size bundan da daha büyük bir nimetim var. Buyuracak Mevla. Ya, ya, ya. Gençler, Gençler, gençler ve ihtiyarlar, Allah'ın nezdinde olana gönül veriniz. Dünyanın yaldızına aldanmayınız. Sağdan soldan gelen parazitlere, seslere, davetlere gönül vermeyiniz, pabuç bırakmayınız. Arşın sahibi sizi zatına, cennetine, nimetine, rızasına davet ediyor. Tamam mı muhterem müminler? Evet. Ve ondan da, o birinden de, diğerinden de büyük bir nimet. Cenab-ı Hak cemalini arz ediyor. Cenab-ı Hak cemalini lütfediyor. Cemalini ihsan ediyor ve vaadini yerine getiriyor. Peygamber Zişan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri, İnnekum, sahih hadis, İnnekum seteravne rabbekum kema teravnel kamera leyletel bedr felâ tudammun. Sahih hadis. Sizler ey Allah'ın kulları, ey ümmeti Muhammed, bir gün gelecek Rabbinizi Bedir gecesinde, on beşinci gecede ayı gördüğünüz gibi göreceksiniz. Kameri gördüğünüz gibi göreceksiniz. Zerre kadar şüpheniz olmasın buyuruyor Peygamber Efendimiz. Gerçek müminlere ben de naçiz halimle bu haberi ulaştırmış oluyorum. Cemalullah'ı gören kullar anında secdeye kapanıyorlar. Tahammül mümkün değil. Anında hepsi seririnin önüne secdeye kapanıyorlar. Cenab-ı Hak buyuruyor, ey kullarım başınızı kaldırın, artık burası darul mükafattır. Darul ibadet, darul ubudiyet, kulluk yeri değil. Secde o dünyadaydı. Dünyada yaptığınız secdeler karşılığı mükafat olarak cemalime doya doya bakın. Cemali görenler geri köşklerine dönüyorlar. Onları aileleri karşılar diyor. Demek ki hanımlar için ayrı bir tecelli vardır, ayrı olacaktır. Aileleri karşılar. Efendilerine derler ki, bu ne nur sizde? Gittiğinizden çok başka döndünüz. Gittiğinizden, bizden ayrıldığınızdan çok başka döndünüz. Onlar diyecekler ki, Mevla bize cemalini gösterdi. Bu gördüğünüz nur, o cemalin nurundan akistir diyecekler muhterem.
Evet. Kişi vardır, devamlı görecek diyor. Kişi vardır, saatte bir görecek. Kişi vardır, günde bir görecek. Kişi vardır, ayda bir görecek. Kişi vardır, yılda bir görecek. Yani cennette olduğu halde cemalullah'ı görüş, dünyadaki hal ve amellerimizle mütenasıptır muhterem müminler. Orantılıdır. Onun amellerin karşılığıdır. Evet. Bayezid-i Bastami öyle diyor. Allah'ım öyle kulların vardır ki eğer gözü cemalinden bir an ayrılsın cennet onlara niran, cehennem ve ateş olur diyor. Allah'a böyle bağlı olan kulları vardır. Muhterem müminler, ben bütün kardeşlerim için Rabbimden istiyorum. Bizi la, zatına ve rızana layık kul eyle. Cennetini ve cemalini bizlere ihsan buyur diyor.